Herkese merhaba. O güzel ışıltı dünya haritanız kutusundan çıktı, değil mi? Harika. Şimdi onu duvarınızın yıldız parçası yapma zamanı. Gelin bu rehberle birlikte montajı adım adım hem de keyif alarak tamamlayalım. Amacımız ne? Çok basit. Haritanızı duvara sanki bir profesyonel yapmış gibi kusursuz bir şekilde asmanızı sağlamak. Her adımı beraber atacağız ve inanın bana, sonunda ortaya çıkan sonuca bayılacaksınız. Hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi ilk ve en önemli adım planlama. Haritanın duvarda tam olarak nerede duracağını belirlemek bütün işin temelini oluşturuyor. Bu adımı doğru yaparsak gerisi çorap söküğü gibi gelecek, emin olun. Peki, haritayı yatay olarak nasıl ortalayacağız? Diyelim ki duvarınız bomboş. O zaman yapacağınız şey çok basit. Duvarın toplam genişliğinden haritanın genişliğini çıkarın. Kalan sayıyı da ikiye bölün. İşte bu kadar. Her iki tarafta da eşit boşluk kalmış oldu. Eğer bir kanepenin ya da başka bir mobilyanın üzerine asacaksanız mantık yine aynı, sadece bu sefer duvar yerine mobilyanın genişliğini ölçüyorsunuz. Tamamdır, yatay hizalama işini çözdük. Şimdi sıra dikey yerleşimde, yani yükseklikte. Çünkü biliyorsunuz haritanın çok alçak ya da tam tersi çok yüksek olması odanın bütün ambiyansını etkileyebilir. Peki en ideal yükseklik nedir? İşte bu tablo işinizi acayip kolaylaştıracak. Bakın, diyelim ki tavan yüksekliğiniz yaklaşık 2,40 metre. O zaman haritanın üst kenarıyla tavan arasında 30 santimlik bir boşluk bırakmak en iyisi. Tavanınız yükseldikçe, mesela 2,60-2,70 arasındaysa bu boşluğu 35 santime, 2,80 metre ve daha da yüksekse 40-45 santime çıkarabilirsiniz. Bu oranlar haritanızın göz hizasında en estetik şekilde durmasını sağlayacaktır. Planlamayı bitirdiğimize göre artık işin uygulama kısmına geçebiliriz. İşte bu noktada kutudan çıkan o karton şablonlar bizim en yakın arkadaşımız olacak. Bu kılavuzlar sayesinde haritanız hem dümdüz olacak hem de parçalar tam olması gerektiği gibi birleşecek. Şimdi ne yapıyoruz? O az önce hesapladığımız köşe noktalarını duvara bir kurşun kalemle ama çok hafifçe işaretliyoruz. Sonra bir numaralı sağ şablonunu alıp üst ve yan kenarlarını bu işaretlere tam denk getiriyoruz. Aynısını iki numaralı sol şablon için de tekrarlıyoruz. En son mutlaka iki şablonun da üst kenarlarının birbiriyle aynı hizada olduğundan emin olun. Bu çok önemli. Ha bu arada size profesyonel bir ipucu, bu gerçekten çok önemli. Şablonları duvara sabitlerken sakın normal koli bandı falan kullanmayın. Mutlaka kağıt bant kullanın. Çünkü diğer bantlar boyayı sökebilir, hele bir de duvarınız yeni boyandıysa en iyisi montaj için birkaç gün beklemek. Acele edip duvarınıza zarar vermeyin. Evet, planlama tamam, hazırlıklar tamam. Artık o güzelim ahşap parçaları bir araya getirip haritamızı ortaya çıkarma zamanı geldi. İşin en zevkli kısmı başlıyor.
Montaja sağ şablondaki bir numaralı parçayla, yani Alaska'yla başlıyoruz. Parçanın arkasındaki koruyucu kağıdı sökün ve şablondaki yerine güzelce yerleştirin. Parçaların birbirine tam oturduğundan, aralarında boşluk kalmadığından emin olun. Sonra sayıları takip ederek tık tık tık, önce sağ tarafı ardından da sol tarafı tamamlayın. Tamam, parçayı duvara yerleştirdik, çok güzel. Peki yapıştırıcının duvara iyice tutunması için ne kadar süreyle bastırmamız gerekiyor? Bu da önemli bir detay. Cevap 30 ila 45 saniye. Evet, her bir parçayı duvara yapıştırdıktan sonra elinizle bütün yüzeyine eşit bir şekilde yaklaşık 20 dakika kadar sıkıca bastırın. Bu basit hareket yapıştırıcının duvara tam olarak yapışmasını sağlar ve haritanızın ömrünü uzatır. Peki ya duvarınız pürüzlüyse? Mesela dekoratif sıvalı bir duvarınız varsa ne olacak? Paniğe gerek yok, onun da çözümü var. Her parçanın arkasına, kendi yapışkanına ek olarak minicik bir nokta şeffaf silikon sıkarsanız işi garantiye almış olursunuz. Böylece haritanız o yüzeye çok daha sağlam tutunur. Ana kıtalar artık yerli yerinde. Harika görünüyor, değil mi? Ama işimiz daha bitmedi. Şimdi sıra haritamızı tamamlayacak o son, o şık dokunuşları eklemekte. Artık o kağıt bantları ve karton şablonları yavaşça, dikkatlice söküp kaldırabiliriz. Ardından kutudan çıkan referans resmine bakarak o küçük adaları ve uçak, tekne gibi sevimli aksesuarları yerleştirebilirsiniz. Bu kısım tamamen size kalmış. Yaratıcılığınızı kullanın. Neredeyse bitti. Ama durun, size o mükemmel, profesyonel görünümü garantileyecek son bir sır vereceğim. Bu küçük kontrol her şeyi değiştirebilir. Özellikle üzerinde yazı bulunan Avustralya gibi parçalara bir bakın. Bu yazıların yere tam olarak paralel durması gerekiyor. Eğer yazılar paralelse bu demektir ki haritanızı milimetrik bir hassasiyetle dümdüz monte ettiniz. İşte o zaman kendinizi tebrik edebilirsiniz çünkü montajı başarıyla tamamladınız. İşte bu kadar. Haritanız artık duvarınızda, evinizin en güzel köşesinde. Umarız bu harita size sadece bir dekor objesi değil, aynı zamanda yeni yerler keşfetmek, yeni hayaller kurmak için de ilham verir. Şimdi ona her baktığınızda kendinize sorun. Bir sonraki macera nerede olacak?